Merhaba sayın meslektaşlarım. Bugün sizlere ısı yalıtımlı konutlar için pratik, hızlı ısı kaybı ve radyatör hesap programı versiyon biri tanıtıyorum. Bu programa piyasanın çok ihtiyacı olduğunu biliyorum. Bu yüzden pratik, kullanışlı ve doğruya en yakın hesap yapabilen bir Excel hazırladım. Bu Excel'i T S sekiz yüz yirmi beş verilerini dikkate alarak yaklaşık emniyetli bir hesap öngörülmüştür. Radyatör seçimlerinde Alarko Kariyer ürünleri dikkate alınmıştır. Bu program ile uygulamacı firma, usta, müşterileri de hesap yapabilmesi amaçlanmıştır. Doğru uygulamanın yapılmasına bir yardımcı olarak öngörülmüştür. Ruhsat projesi kullanımı, kullanım olarak, format olarak uygun değil. Ancak, e, belediyelerdeki kontrol mühendisleri kabul ederse kullanılabilir. Şimdi burada, e, görsel destekli herkesin, yani normal vatandaşların da bu hesabı yapabilmesi için bir design emeği verdim. Yani design oluşturdum. Bu dizaynda örnek bir hesap yapacağız. Ee, tamamen görsel destekli ve yani müşterinin isteğine göre bir yeri dizayn edebilirsiniz. Ya da ruhsat hesabı yapılmış bir projeyi de kontrol amacıyla yapabilirsiniz. Buradaki emniyetimiz nedir? T S sekiz yüz yirmi beşte verilen maksimum, e, ısı iletim katsayılarını öngörü ol-, alaraktan hesaplanmıştır. Tabii ki buradaki hesaplar maksimum, yani yalıtımlı ise, tabii ki burada yalıtımsız binalar bu Excel'de uygulanamaz. Bodrum katta garaj var, buraya yalıtım yapıldı ise bu Excel'i kullanabilirsiniz. Çatı katta, e, te-, çatı arası var ve buraya taş yünü kondu ise bu Excel'i kullanabilirsiniz. Yalıtımsız binalara bunu asla ve asla uygulamayın. Doğru değildir. Amacımız, e, hem vatandaşların hem de, e, uygulamacı firmaların bu Excel sayesinde içinin rahat etmesini sağlamak. Şimdi gelelim Excel'imizi nasıl kullanacağız? Şurada ısı bölgesi seçiniz diyor. Gördüğünüz gibi burada ısı bölgesini seçeceğiz. Bizim ilimiz neresi olsun? Benim daha önceden yine eski çalıştığım yer Düzce. İkinci bölgeye giriyor. Gördüğünüz gibi şu renk, renk kodunu takip ederseniz buradan ikinci bölgeyi seçiyorsunuz. İkinci bölgenin duvarı sıfır altı, tavanı sıfır dört, taban sıfır altı, kapı pencerenin de maksimum iki nokta sekiz watt metrekare derece olması gerekiyor. Şimdi il seçim bölümüne geldiğinizde şurada acı pay-, payam yazan yere tıklayıp ekle butonuna tıklayacaksınız. Hızlı arama ile Düzce'yi seçeceksiniz ve eklediniz. Düzce eksi dokuz.
Hangi mahalli hesap yapmak istiyorsunuz? Salon diyelim. Yani örneğimizde salonu hesap yapacaksınız. Buradan mahalleri seçebilirsiniz. Antre, yatak odası şey şeklinde seçebilirsiniz. Oda sıcaklık ve olmayanlara buradan şu bölümlere tanımlayabilirsiniz. Örneğin ee, mesela e, kileri ısıtmak istiyorsunuz. Misal kiler. Burada da kileri on sekiz derece yaparsınız. Kolay hesap bölümüne geldiğinizde aşağı indirdiğinizde kiler tanımlanmış olur gördüğünüz gibi. Ama biz bu projemizde salonu seçiyoruz. Salonu seçtikten sonra şöyle aşağı doğru biraz kaydıralım. Şimdi burada sol bölümde gördüğünüz sol bölümde gördüğünüz kısım e, yüksekliği göstermekte şurada. Genelde iki altmış beş, iki sekiz, genelde iki altmış beş olur. Buraya girdim. E, yukarı yuvarlamasına aldanmayın. Bunu tabi herkesin şeyini bilmek istiyorsa, yapmak istiyorsa şu şekilde ayarlayabilir. Isıtılan mahallin üst katı ve alt katını tanımlamanız gerekiyor. Üst katında daire varsa daireyi seçersiniz. Üst katı ortalama olarak on iki derece kabul ettik. Ee, tabii bu sıcaklık değiştikçe değişecek. Çünkü e, yani yönetmenliğimize göre kullanmak zorunda ama kullanmadığını varsayıyorum. Çünkü e, çocuklu bir aile, kullanmadığını varsayıyorum. Alt katı garaj seçebilirsiniz. Orayı da ortalama yedi buçuk derece olarak e, sayıyorum. Tabii ki bu dış hava sıcaklığı değiştikçe bu değerler değişecek. Dediğim gibi buradaki amacım e, bir mahalli, yani ısı kaybında maksimum kriterler söz konusu olarak düşündüm. Şimdi yüksekliği burada girdik. Sonra kanatlı pencere ve kanatsız pencere var. Bu nedir? Yani açılabilir kolu olan her pencereye ben kanatlı olarak isimlendirdim. Eğer burada hata ettiysem sizlerden özür diliyorum. Buradaki yazıları değiştirebilirsiniz. Şayet hiçbir açılan pen- penceresi kanatı yoksa bunu kanatsız olarak isimlendirdim. O yüzden şu gördüğünüz kısımlar pencere hesapları ile ilgili bölümlerdir. Bu bölümlerde şuradaki kanat var ya da yoku seçmeniz gerek. Şimdi şu tipik bir oda diyor. Burayı bir tanıyalım. Şimdi yan daire varsa buradaki mesela salonun yan daireye bitişik bir salonunuz varsa mesela örneğin şurada Paint'te bir daire örneğimizi çizelim. Daha iyi anlamanız için keşke bunu daha önceden hazırlasaydım. Şimdi biraz zaman kaybı olacak. Burası salon.
Burada camımız var. Şu bölümde. Pencere bir, pencere iki var. Ve burada balkon var. Balkona çıkan kapımız var. Burada pencere bir, pencere iki, pencere iki var. Bu kapı, balkon kapısı, B K yazıyorum bunlara. Salon olduğu için altıya şu iç ölçülerini yazıyorum. Şuradan şura uzaklığım altı metre. Şuradan şura uzaklığım beş metre olsun. Burası dışarı bakıyor tamamen. Bu salonum otuz metrekare oldu. otuz metrekare. Burada bir buçuk çarpı bir buçuk pencerem var. Burada da bir buçuk çarpı bir buçuk pencerem var. Bunlar metre. Burası da yan daire olsun. Şurası da yan daire olsun. Şöyle bir yan daire olsun. Burası merdiven sahanlığı olsun. Şu bölüme. Şöyle merdiven olsun. Yani biraz abartılı bir çizim yapıyorum. Tabii ki siyahla yapalım, devam edelim. Şurası merdiven olsun. Ee, bu kadar yeter zaten. Başka bir temas eden yerimiz yok. Burada mesela şu kısım var. Şu kısmın metresini yazalım. Bu kısımda iki metre, iki metre fazla oldu da bir buçuk metre e, sahanlık dediğimiz merdiven, yani sahanlık. Orta kısma teması var. Buralarda ısıtılan hacimler, yani binanın iç hacmi ısıtılan. Şimdi buradaki hesabımızı yapalım. Bu pencereleri bir buçuk bir buçuk, kapı da e, bire iki özelliğinde olsun. Ve böyle bir binamız var. Hesabını yapalım. Şimdi buradaki şu ön cephe, yani e, buradaki ön cephe şu, bakın yan daire, ısıtılan diğer odalar şaft ve sahanlık şeklinde belirtmişim. Şimdi bu tarafta e, duvar uzunluğunu girmemiz gerekiyor ilk önce. Duvar uzunluğumuz altı ve beş, yani toplam duvar uzunluğum dışa bakan şurada on bir metreyi girdim. Bakın yirmi dokuz nokta iki metre kare var ama camları çıkmadığı halde. Şimdi kanatlı kapı, evet kanatlı kapı. Bir uzunluğum var, iki yüksekliğim var. Bunu da girdik. Altta pencere bölümüm var. Pencere bölümüm bir buçuk çarpı bir buçuk dedik. Ee, bundan da iki tane gireceğiz.
İki tane gireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi iki tane bu pencereden de girdik. Pencere bölümümün hemen ısı kaybını hesapladı. E, pardon, duvardan gelen üç yüz doksan dört watt duvardan geldi. Gördüğünüz gibi. Buraya taban alanımı da hemen buradayken girelim. otuz metreye kareye girdiğimde bakın şu sol tarafta üstten yüz doksan iki watt, e, alt katı da daire yapacağımızı söylemiştik. Pardon, garaj yapmışız burada. Garaj yaptık. E, ya da alt katı daire yaptık. Buradan seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şeyler değişiyor. Garaj seçtik. Daire seçtik. Evet, daire daire seçtik. Garaj seçtik. Ufak bir değişiklik yaptım. Şimdi mesela yukarıyı daire seçtim yüz yirmi watt, aşağıyı mesela yüz elli watt da garaj olursa geziyor. Mesela alt katı daire olursa yüz yirmi watt olarak aldık. Şimdi alt katı garaj, toprak seçersek biraz daha fazla. Gördüğünüz gibi daire ya da garaj seçtik. Şimdi buradan devam edelim. Şimdi buradaki duvara girdik, pencereleri girdik, dışa bakanları girdik. Şimdi burada şaft var mı? Yok. Sahanlık var. Sahanlık dediğimiz kısım ama kapımız yok. Kapı girmeyeceğiz. Kapı çünkü antre tarafında şurada. Bir buçuk metre, bir buçuk metre sahanlığa bakan tarafımız var. Sahanlığa bakan tarafımız var. Burada, e, onu giriyoruz. Bir buçuk metreyi girdim. Ve gördüğünüz gibi otuz sekiz nokta iki watt buradan getirdi. Burada kapı penceremiz yok. Olsaydı şuraya girecektik. Sahanlık kapı pencere, mesela şafta bakan bir pencere olsaydı buraya girecektik. Yan daire. Evet, yan dairemizin yan dairemizin beş metre teması var. beş metre temasını da buraya giriyorum. Oradan da yüz yirmi yedi nokta iki watt şeklinde bir ısı kaybı oluştu. Şimdi buranın toplam iki bin sekiz yüz elli iki nokta dört, e, şey watt ısı kaybı gerçekleşti. Bakalım metreküpe ne düşüyor ya da metrekareye ne düşüyor? E, iki bin sekiz yüz elli iki nokta dört bölü otuz yaptığımda metrekareye doksan beş düşüyor. Normalde metrekareye yüz yirmi watt alın, e, alınıyordu piyasada, herhalde pratik hesaplarda.
O da daha garanti olmuş oluyor. Şimdi burada doksan beş nokta sıfır sekiz oldu. E, bu hesaplara göre devam edelim. Aşağıda da e, şeylerimiz olacak. E, şimdi metreküpe de bakalım. Bölü, bölü iki altmış beş dersek metreküpe de otuz beş watt e, düşmüş oldu. Buradaki hesaplara göre. Tabii ki burada yüzde beş emniyetimiz var. Burada bunu söyleyeyim, yani programa yüzde beş emniyet koyduk. otuz dört falan çıktı buradaki hesaba göre. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Aşağıya geldik. Aşağıda kombi çalışma sıcaklığı. Normal şartlarda altmış beş derece, yani çalıştırabiliriz. altmış altmış beş derecede çok soğuk aylarda. Bunu altmış beş dereceye yazabiliriz. Ama eğer müşteri derse ki ben elli derecede ısınıyorum, yoğuşmalı kombim var, benim peteklerimi büyük seç diyorsa ona göre seçmeniz gerekir. Şimdi burada şu adetleri bir sıfırlayalım. Şuradan Enter'a bir basalım. Bunu da sıfırlayalım. Evet, şimdi sıfırladık hepsini. Şimdi normalde buraya iki tane e, pencere var. Bir buçuğa bir buçuk. bin dört yüzlük, yani bin dört, bir nokta dört iki tane koyabilir miyim? Bakalım. iki tane fazlasıyla karşıladı. iki tane gördüğünüz gibi üç bin dört yüz e, olarak karşıladı. Yalnız buradaki kombi sıcaklığını değiştirdiğimde bu radyatörlerin karşılamadığını, hani ben ısınamıyorum diyen müşterilerin neden ısınamadığını burada görelim. Diyelim ki elli beş derecede açtı çok gelmesin diye. Gördüğünüz gibi karşılamadı. O zaman siz böyle bir müşteriye siz burada bir nokta altı metre, o da yetmedi. Mesela bir nokta sekiz, yani işte sıkıntı bu. E, gitgide çoğalıyor ya da iki cama koyup bir duvara koyacaksınız. İşte çok e, şeyle ısınmak istiyorlarsa büyük radyatörler, tabii çok soğuk, yani eksi dokuzlarda bu. E, şey yapmak lazım ama genelde altmış beş derece kritik noktalar için alınabilir. altmış beş derecede yani e, radyatörlerin ortalama delta T on beşe göre alıyorum ben burada, yirmi almıyorum. bin iki yüz wattlarda bir ısıtıcı verimi var. Bu tabii ki burada seksen derece çıkarırsanız bin sekiz yüz, bak o bin sekiz yüz olayı buradan geliyor. doksan derece çıkarırsanız iki bin üç yüz watt. Tamamen bu şeye bağlı. altmış beş derece yaparsanız bir nokta dört iki adet seçebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Samimiyetin gölgesinde hiçbir kalp üşümez. Var olun, sağ olun.